Kolpa yapıyorlar. Ey aziz milletim, işletiyorlar seni, işletiyorlar. Enflasyon, işsizlik, hayat pahalılığı, döviz kurları. Şöyle bir bakalım. 2002'de enflasyon %29. 29'u 70 yaptı. Dolar 1,6 lira. Şimdi 16 liraya koşuyor.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, partisinin il binası açılışı için Hatay'a geldi. Hatay'da bulunan parti binası öncesinde basın mensuplarıyla bir araya gelen İnce, faiz politikaları üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklendi. İnce konuşmasının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Ekonomide başarısız olunca aklına bir şey geldi. 20 yılın sonunda geldi ama. NAS geldi, NAS. Öğrencinin kredi borcunda faiz var, orada NAS yok. Çiftçinin kredi borcunda faiz var, orada NAS yok. Esnaf kredi çektiğinde faiz var, orada NAS yok. Ama ne hikmetse 20 yılın sonunda NAS'ı hatırladı. Bankalara 14'le, hazine bunlardan 24'le borçlandı. Yoksulun, çiftçinin, öğrencinin, emeklinin parasını bankalara transfer ettiler. NAS dedikten sonra bankacılık sektörünün 2022 ilk çeyreğindeki karı %285 arttı. Kim zarar etti? Çiftçi zarar etti. Esnaf zarar etti. Öğrenci zarar etti. İşsiz zarar etti. Bankalar 2022'nin ilk çeyreğinde %285 kar etti. Türkiye'de bankalar kadar kar eden ikinci bir sektör yok.